otuz ikinci sorumuz aşağıdaki şekilde içerisinde Ayça'nın ders kitaplarının bulunduğu bir kitaplık verilmiştir. Ayça kitaplığına bir, bir adet matematik kitabı alırsa rastgele seçilen bir matematik kitabı ile sosyal bilgiler kitabı olma olasılığı eşittir. Buradan ne anlıyoruz biz? Ee, bir adet matematik kitabı alırsa diyor. Ee, şöyle o zaman matematik kitaplarıyla sosyal bilgiler kitapları arasındaki fark kaç? Ee, bir değil mi? Kitaplığına bir matematik kitabı alırsa diyor. Almadığı için matematik kitapları daha az, yani matematik e, kitaplarının bir fazlası neye eşit olur? Sosyal bilgiler kitabına eşit olur. Ayça'nın matematik kitaplarının sayısı fen bilimleri kitaplarının sayısının e, bir bölü dördü kadardır. Şöyle yapalım. Matematik diyelim, sosyal diyelim ve fen diyelim burada. E, matematik kitaplarına x dersek sosyal bir fazlası, fen ise e, dörtte bir olduğu için tersten düşündüğümüzde dört katıdır. E, dört x kadardır. Topladığımızda ne yapıyor bu? E, altı x artı bir kadar yapıyor. X de burada nedir? E, kitap sayısı olduğu için bir doğal sayıya eşittir. En fazla kaçtır diyor. E, yedi versek kırk iki kırk üç yapıyor. E, sekiz versek kırk sekiz kırk dokuz yapıyor. dokuz versek elliyi geçiyoruz değil mi? elliden az dediği için o halde sekiz veriyorum. altı kere sekiz kırk sekiz, bir daha nedir? kırk dokuzdur. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.